Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte navitech T V'de ekran yansıtma işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda siz değerli takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Eğer siz de navitech T V'de ekran yansıtmak istiyorsanız bunun için yapacağınız işlem öncelikle Navitech televizyonunuzun ekran yansıtma özelliği var mı bunu kontrol etmek. Ardından ekran yansıtma uygulaması indirebilirsiniz. Hem navitech T V'ye hem de e, telefonunuza ekran yansıtma uygulaması işte e, indirdiğinizde bunlar farklılık gösteriyor. Bunu söyleyelim sizlere. T V ekran yansıtma uygulaması e, işte Smart e, uygulaması indirdiğinizde bunlara e, Screen Mirror ya da işte Smart View e, seçenekleri denebiliyor. Smart View, Screen Mirroring gibi uygulamaları indirdiğinizde hem navitech T V hem de telefonunuza ekran yansıtma yapabilir ya da e, telefonunuzu e, ve e, televizyonunuzu, Navitech televizyonunuzu aynı internet ağına bağlayın. E, bağladıktan sonra e, telefonunuzun Smart View seçeneğini aktif hale getirin. Ekran yansıtabilecek telefon, televizyonlar e, telefonunuzda görünecektir. Navitech T V'yi seçip bu şekilde de ekran yansıtma yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.